Bir de e, kaşık bükmemiz var değil mi?
Evet.
O performansı da sevgili izleyicilerimize paylaşalım mı ne olur?
Tabii ki, tabii ki. Şimdi bunu da yine beraber yapalım istiyorum. Ee, normal
Ziya'cığım.
Evet, ben
<laughs>
kaşıklar alır mısınız lütfen?
yine evet asistanlığınızı yapıyorum.
Ee, siz de kaşığı kontrol eder misiniz? Üst üste koyun lütfen.
Evet, gördüğünüz gibi gayet
İkisinin e, açısı aynı mı onu bir kontrol edelim. İki kaşığı üst üste koyun.
peki.
Aynı.
Aynı. Şöyle.
Evet.
Buyurun efendim.
Şimdi e, birini seçin lütfen.
<laughs> E bunu alayım o zaman.
Bunu mu? Bunu alıyorsunuz.
<laughs>
Peki. Ee, sizden de istediğim şey, elinizi açın. Şimdi elinizin ortasına kaşığı koyacağım. Lütfen kapayın. Şimdi yine demin yaptığımız gibi benzer bir şekilde lütfen hepiniz düşüncelerinizi kaşığa doğru yönlendirin. Ufak bir eğiklik bile olsa bu bizim için bir başarı olabilir. Çünkü canlı yayındayız.
Hı hı.
Sadece kaşığa odaklanın. Kaşığın eğildiğini düşünün.
Tamam.
Eğildiğini düşünün. Hafif bir sıcaklık belki hissedebilirsiniz. Şimdi yavaşça elinizi açın. Açın. Görüntüde bir şey görünmüyor. İki kaşığı deminki gibi üst üste koyabilir misiniz?
Görünüyor aslında. Evet.
İnanmıyorum.
Var mı bir şey? Evet, bir şeyler var.
Bakın.
Şöyle gösterelim. Evet, yani iki kaşık arasında bir fark var değil mi? Şu kaşığı tekrar tutar mısınız?
Evet, yukarıya doğru bükülme var.
Şimdi e, ekran başındaki seyirciler için bir şey yapacağım.
İnanılmaz bir performans bu. Resmen bu kaşıkta diğer kaşığa oranla bir eğilme söz konusu oldu.
Evet. Bükülme oldu.
Kaşığın hafif hafif eğiliyor olduğunu düşünüyorum. Şimdi iyice bakın.
Kaşık kaşıklıktan çıktı. <laughs>
Evet, farkı görebiliyor musunuz?
Ay, görmemek mümkün değil.
<laughs> Yani
Ay, inanmıyorum, süper. Lütfen şu kaşığı ben de göstermek istiyorum.
şöyle <laughs> tutunuz.
Sevgili izleyiciler, bakın program başında gösterdiğimiz kaşık Enis Talas sayesinde <laughs> ne hale geldi. Efendim var, müthiş bir performans.
O kaşığı alabilir miyim?
Şu da ilk kaşığımızdı.
Şimdi bunu elinizle de eğebilirdiniz tabii. Ee, yapmanızı istediğim şey şu. Lütfen kaşığın aynı benim yaptığım gibi tam ortasına parmağınızın ucuyla hafifçe dokunabilir misiniz? Hafif hafif, yumuşak, yumuşak bir şekilde. Evet, aynı o şekilde.
Bir şey oluyor sanki. Ne diyorsunuz?
Değil mi? Isınıyor. Bir de kaşığın,
Siz yiyorsunuz ama ben hiçbir şey yapmıyorum.
hı hı.
Dokunmuyorum.
Kaşık yukarıya doğru şey eğiliyor değil mi?
Evet, gerçekten eğiliyor.
Yani evet.
Ekran başındakiler alabiliyor mu görüntüyü?
Alıyor alıyor.
Evet evet kaşık burada bir mesafe oluştu yani.
Evet, yönetmenimiz ekrana taşıyor ve muhteşem.
Ben hiçbir şey yapmıyorum, görüyorsunuz.
Görünüyor zaten.
Müthiş yetenek Ziya. <laughs>
<laughs> Ben bende de varmış bakınız.
Evet.
Evet efendim, bunu keşfettik.
Bu gerçekten.
Kahve telvesinde kullanacağız bunu kahvede.
Müthiş.
Peki şimdi bakın.
Kaşık kalmadı yalnız.
Evet.
<laughs> Tat.
Çay içmeyi düşünüyorduk biz de.
Şimdi kaşığa düşünce gücüyle neler yapabileceğinizi başka bir şekilde göstermeye çalışacağım. Şimdi sadece düşünüyorsunuz, sıcaklık veriyorsunuz. Tüm düşüncenizi kaşığın ana merkez noktasına yolluyorsunuz. Evet. Görebiliyor musunuz?
İnanılır gibi değil. Evet, sevgili izleyicilerimiz de zannediyorum görebiliyorlar. Şu an yönetmenimiz ekrana taşıyor.
Şimdi bakın.
Ah, müthiş, harikasınız.
<laughs>
Kaşığımız sizlere ömür.
Evet.
<laughs> Gördüğünüz gibi kaşığımız kalmadı.
Peynir gibi kırıldı değil mi yani aslında?
Efendim çok teşekkür ediyorum. Peki bu düşünce gücün insan hayatındaki etkisi nedir?
Ben teşekkür ediyorum. Şimdi pozitif düşünüyorsunuz bir defa.
Evet.
Ee, geçenlerde bir arkadaşım mentalizmin insanları rahatlattığını söyledi. Buna katılıyorum kesinlikle. Ee, yakında başlayacak olan e, turne ve tiyatro gösterilerimde de bunların çok daha büyük şeylerini yapacağım. E, daha, çok daha büyük performanslar.
Hı hı.
E, orada da yine e, tüm seyircilerle yapacağız her şeyi. Yani insanlar oturduğu yerden bir şeye katılıyorlarsa bu olayı daha da büyütüyor.
Müthiş.
Ee, böyle.
Gerçekten harikasınız. Ee, muhteşem bir performanstı. İnşallah sizi bu programda tekrar ağırlamak isteriz.
İnşallah tabii.